Ayakkabılarımı bağladım, çantamı bile hazırladım. Tam gitmek istediğim sırada kapıyı açtım. Beni tekrar içeri götürdü. Ben çok bağırdım, benim komşularım da şahit. Gitmek istiyorum dedim. İmdat diye çok bağırdım ben.
Zorla alıkoydu.
Zorla alıkoydu beni. Telefonumu elimden aldı, önüme geçti. Ben zaten kapıyı açtım, kapıyı geri kapattı yüzüme. Beni içeri götürdü ve beni vurdu. Acımadan vurdu, gözümün içine baka baka vurdu. Bizde boşanma yoktur. Ben boşanmak istedim madem öyle. Boşanalım o zaman dediğimde bizde boşanma yoktur dedi. Ve beni vurdu. Bir kurşun sana bir kurşun bana dedi vururken de. O kadar çabaladım, ben atandım, sonunda infaz koruma memuru olarak atandım. Onunla da durmadım, tercihlerde bulundum. Sırf kendi mesleğimi yapmak için anestezi teknikeriyim ben. Sırf kendi mesleğimi yapmak için tercihlerde bulundum ve Sağlık Bakanlığı'na atandım. Adalet Bakanlığı'ndan Sağlık Bakanlığı'na geçiş yaptım ben. Yani yaşama bu kadar bağlı olan ben. Bunu yapıyorum ve bana karşıma geçip de intihar etti diyor. Beni kanlar içinde bir battaniyeye sarmışlar, komşularım şahit. Beni ambulansa koyup göndermişler. Yanımda onların ailesinden hiç kimse yok. Refakatçi yok yanımda. Ben tek başıma yaşam mücadelesi verdim ve ayağa kalkmak için çok çabaladım. Hala da çabalıyorum. Çok ağır bir tedavi alıyorum. 22 senedir içmediğim ilacı şurada 5 aydır içiyorum ben. İlacın yan etkileri çok fazla, içtiğim ilaçların yan etkileri. Ayakta durmakta zorlanıyorum. Ben bir sağlık memuruyum. İncecik bir damardan 10 tüp kan alıyordum. Pandemi hastanesinde Covid'li hastalara bakıyordum. Aramda 15 santim mesafeyle ben kan alıyordum o hastalardan. Hiç korkmadan. Bana bunu yapamaz. Sırf mesleğim riske girmesin diye intihar yalanını uydurdu. Bir de öyle iftira attı bana. Ben hem canımın acısını taşıyorum hem bu iftiralarla, bu olaylarla ilgileniyorum. Ben yoruldum, ben çok yoruldum. İşime gitmek, çalışmak istiyorum. Ben bu kadar çabaladım senelerce, annem babam çabaladı. Sırf okuyayım, atanayım, kimseye muhtaç olmadan yaşayayım diye. Bir kadın, bir kız olarak ayakta kalayım diye, kimseye muhtaç olmadan yaşayayım diye çabalamışken bir zalimin kurşununa gitmek istemedim. Ben burada sadece Sevgi Nur olarak değil, intihar adı altında kendini ifade edemeyip de öldürülen, vahşice öldürülen ve kendini ifade edemeyen bütün kadınların adına konuşuyorum. İntihar deyip üstü kapandı. Bu dosya böyle kapanamaz. Yaşadığım sürece hakkımı savunacağım. Şükürler olsun ben yaşıyorum. Hakkımı savunacağım. Adaletin yerini bulmasını istiyorum.